Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, yeni bir video ile daha beraberiz. Bugünlerde elimden geldiği kadar sık videolar atmaya çalışıyorum. Geçen de bir canlı yayın denememiz olmuştu. Gelen arkadaşlardan, katılan arkadaşlardan Allah razı olsun, teşekkürlerimi sunuyorum. Belki yakın zamanda yine bir canlı yayın yapabiliriz arkadaşlar. Onun bilgisini verelim. Evet arkadaşlar, bugün muhabbet kuşlarımıza kefir vereceğiz arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bir adet kefir aldık. Kefir probiyotik yerine geçiyor arkadaşlar. Yani probiyotik katkılı. Ben bunu 200 milim bu. Pınar'ın kefiri. 3.35 kuruşa aldık. 2 tane aldım. 6.70'e geldi iki tanesi. Ölçtüm arkadaşlar. 2 çay bardak çıkıyor bunda. 2 çay bardağı kefir çıkıyor. Suyumuz ise 1,5 litreye yakın, yani 1,5 litrelik su. Normalde 1 litre suya 1 bardak kefir koyulması yeterlidir. Benim suyum fazla olduğu için bir de şunun üstünden birkaç yudum içtim ben. Yaklaşık olarak 1,5 bardak var yine. 1,5 bardaklık kefiri 1,5 litrelik suyun içine koyacağız. Karıştıracağız. Muhabbet kuşlarımıza bugün kefir, probiyotik vermiş olacağız arkadaşlar. Yani probiyotiğin faydaları saymakla bitmez. Biliyorsunuz bağırsakları falan düzenliyor. Bağırsaklardaki yararlı bakterileri arttırıyor. İlaç sonrası, kür uygulaması sonrası probiyotik veriyoruz arkadaşlar. Yani bozulan bağırsak dengelerinin tekrardan düzene sokulması için kefir, probiyotik veriyoruz. Ben kefiri ikinci defa veriyorum. Bir kere daha vermiştim. Genelde ben mamalara katıp veriyorum probiyotiği. Onu da şöyle gösterelim arkadaşlar. ProBiolife OB var. Tamamlayıcı yem. Ben genelde bunu veriyorum. Ama bu sefer sularına kefir vereceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kefirimizi koyduk. Şöyle bir süt rengi kıvamı bir renk aldı. Bunları muhabbet kuşlarımıza vereceğiz. Birazdan suluklarını değiştireceğim. Ben bir de sulukları değiştirmiyorum. Yani şu suluktakini, şu kafesteki suluğu alıp yine aynı suluğu o kafese takıyorum. Bir de elma sirkesi var. Şu suda duruluyorum ben sulukları. Öyle daha hijyenik oluyor. Size tavsiye ederim. Kirli suyu da şu boş kap var, ona atıyorum. Yani hangi kafesteki suluğu almışsam o suluğu tekrardan o kafese takıyorum. Bunu yapmamdaki amaç hastalık bulaşmasını bir nevi engellemek. Yani suluklarda falan olsun hastalıkların bulaşmasının önüne geçmek. Evet arkadaşlar, ben sulukları değiştireceğim.
Evet arkadaşlar, kefirimizi verdik. Bir önemli açıklamada bulunmak istiyorum. Sade olacak arkadaşlar. Kefirimiz sade olacak. Şöyle üstünde yazıyor. Görmüş olduğunuz gibi. Sade kefir verin eğer verecek olursanız. Evet arkadaşlar, biraz yoruldum. Sularda şöyle kefir var. Süt kıvamında. Onlar gözüküyor mu bakalım. Şurada biraz belli olabilir. Evet arkadaşlar, muhabbet kuşlarımızın da durumları bu şekilde. Bunlarda bir gelişme yok daha. Bekliyoruz bunları. Kerataları. Bakalım yumurta var mı? Yumurta yok. Şöyle tüyünü falan dökmüş yuvanın içerisine. Ama yakın zamanda yumurta gelecek. Evet arkadaşlar, buraya yumurta kaydırdık. Burada 7 tane yumurta var. 3 tanesi diğer takımların yumurtaları. Şu Japones'in yumurtasını kaydırdık. Evet arkadaşlar, babamızı görüyorsunuz. Kefirin tadına bakıyor. Burada yeni çıkan yavrular var arkadaşlar. İki yavru olmuş burada maşallah. 3, 6, 7 tane de yumurtamız var. Şöyle bir kaldıralım. Maşallah 2 yavru burada var. 3 yavrumuz şurada var. 3 numaralı yerde. Bunlara da bakalım. Maşallah. Bayağı bir büyümüşler keratalar. Renkleri falan da oluşmuş yani bunların. Bakın bakın renginin güzelliğine bakın arkadaşlar. Evet, şu açık mavi mi olacak? Yani şöyle bir renk. Büyük ihtimal mantol atabilir bu. Yani ya da tek kanat atabilir. Neyse hayırlısı olsun. Şu yavruya bakalım. Bu da gri tonlarında olacak büyük ihtimal. Şu Texas renklerini de anımsatıyor arkadaşlar. Hafiften Texas renklerini anımsatıyor. Bakalım erkek mi? Büyük ihtimal erkek olacak. Sen şöyle düş bakalım. Yeme düşünce bakacağız arkadaşlar. Daha detaylı cinsiyet ayrımına. Şu an için 3 tane Japones burada var. Annemiz tek başına bakıyor bunlara. Şöyle kapağını da kapatalım. Yani tek elle hem video çekip hem de böyle <laughs> işler yapmak biraz zor oluyor. Arkadaşlar 2000 saat izlenmemiz var şu an için. 2000 saat izlenme var.
Yarısını tamamladık. Kaldı 2000 saat. 2000 saati tamamlamak da biraz zor yani. Bakalım nasıl olacak. Bir seneye geçti. Normal şartlarda 12 ay içinde 4000 saat tamamlayıp izlenme sayımızı tamamlamış olacaktık ama şu an için daha izlenme sayımızı tamamlayamadık. Bilmiyorum, bakalım. Sizin desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Buraya tepeli attım arkadaşlar. Limonun yanına, limon erkeğin yanına. Limon dişimizi de buraya attım. Bu hayvan biraz zayıflamış. Bayağı bir zayıflamış. Onun için ayrı bir kafese aldım. Ondan artık yumurta almayacağız. Onu dinlendirmeye aldık. Yavrusunu alamadık zaten. Bu sene yavrusunu almak kısmet olmadı. Seneye bakalım, ölmez kalırsa seneye yavru yumurtalarını alabiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada 5 tane muhabbet kuşumuz var, jumbolarımız. Maşallah. Gün geçtikçe daha bir güzel oluyor bu keratalar. Şu albino dişimiz. Kümesin kanı olacak arkadaşlar bu. Yeni kan. Kümese yeni kan. Onu satmayacağız. Evet arkadaşlar, şu rainbow'lar çift. Onları satamadık. Şurada bir yumurtası var zaten. Hayvanlar yumurta yapmasın diye aldım, salmaya attım. Ama 2 tane yumurta yaptılar salmada. Onlardan artık yavru almayacağız. 3-4 tane rainbow var. Bir çiftimiz var. 6 tane rainbow var burada. Bir tane de jumbo dişimiz var. Evet arkadaşlar, tepeli jumbomuz. Bunun yavruları da var. Bakalım şöyle. Evet arkadaşlar, 5 tane yavrumuz var. İnşallah şu en küçük yavruya da bir şey olmaz. Sağ salim yeme düşer. Şu boş yumurtayı almayacağım ben. Bir tane boş yumurta kalmış. Yavru kuşa yastık görevi görsün. Şöyle fazla rahatsız etmeyelim hayvanlarımızı. Geneli açık tonlarda bir renk olacak. Anne baba da zaten açık. Beyaz ağırlıklı turkuaz erkeğimiz. Güzel renkler olacak arkadaşlar. Erkeğimiz de burada bekliyor nöbet başında. Probiyotik verdik. Sularını değiştirdik. Videodan sonra da mama yapıp vereceğim arkadaşlar. Bugün biraz geç kaldık. Dışarı çıktık, alışveriş yaptık. Yine 23, 24, 25, 26. tarihlerde sokağa çıkma yasağı olacak. Bakalım elimizden geldiği kadar videolar çekip kanala atacağız. Sizlerin de izlemesini sağlayacağım arkadaşlar. Evde kalıp canı sıkılmasın. Arkadaşlar şu küçük olan tepeli yumurtası. Yani bakalım inşallah tepeli olur bu. Tepeli çıkar. Kabak da olabilir, bilmiyorum. Büyüsün. Yeme düşecek zaman belli olur arkadaşlar. Annemiz huysuzlanıyor. İki tane yumurta var. İkisi dolu ama yumurtanın bir tanesi çıkma durumu olmayabilir. Bunlar da böyle süzülüp duruyorlar. Daha bir anlaşma yok.
Japonesleri büyük ihtimal dinlendirmeye alacağım bunları. Bunların yumurtaları boş çünkü. Yani boş yumurta var bunların altında. Bunları yakın zamanda dinlendirmeye alacağız. 1-2 gün böyle yatsınlar. Şurada bir jumbo takımlarımız daha var arkadaşlar. Onların da yavruları, yumurtaları var. İki tane yavrumuz var burada. Maşallah demeyi esirgemeyin arkadaşlar. 3, 6, 7 tane yumurta var. Bakalım dolu boş bilmiyorum. Onları da ayıklamamız lazım. Japones'in yumurtalarını da kaydırdık. Takımların altına kaydırdık hep. Yani buna kaydırdık. Diğerlerine kaydırdık. Hepsini kaydırdık. Ona yatırmayacağız. Evet arkadaşlar, bunlar da böyle anlaşıyorlar. Hazırlar aslında bunlar. Bayağı da bir kızgınlar. Umarım bunlardan da son bir ağız yavru yumurta alırız. Evet, gösterdik. Göstermediğimiz takımlar kalmadı. Bugün dediğimiz gibi probiyotik uygulaması yaptık. Sularında probiyotik var. Evet, son olarak da akvaryumumuza genelde bir gün durup bir gün Artemia'ya çıkartıyoruz arkadaşlar. Bugün yine Artemia vereceğiz akşam. Balıklarımız Artemia keyfi yapacaklar. Yavru balıklarımız var. Onlar çabuk gelişsinler diye bir gün durup bir gün Artemia vereceğim. Artık ölçü olarak ayarladık. Şu yarım çay kaşığı veriyorum. Şöyle. Bir, 1,5 kaşık da tuz veriyoruz. Billur tuz. İyotsuz oluyor arkadaşlar. İyotsuz tuz veriyorum. Yani balıklarımız da bu şekilde. Bunun da bilgilendirmesini yaptık. Şimdilik videomuz bu kadar. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Daha başka üretim videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.